Aa bir şey söyleyeceğim. Bu abi sallanıyor olabilir.
Bu köprü yıkılıyor.
Tek tek kessenize.
Gel toplu geçelim, gel gel.
Ha, toplu geç.
Ya ne olacak gel am.
Bak titriyor oğlum, titriyor.
La gel la.
Gerizekalı bu ya. Aptal bu
Ya salak ya.
Ne oldu lan?
Ne oluyor amına koyayım?
Ya o oyun sonunda. Bunu sökünce bütün her yerin ışığı gidiyor ama zaten fenerimiz var.
Abi kim çekti onu reaktörü? Aha özürlü öldü.
Ya oğlum sen gerizekalı mısın? Ya sen gerizekalı mısın?
Salak. <laughs>
Bir dakika şuraya at.
Gel gel voleybol maçı. Geç karşıya.
At karşıya.
Ananı sikeyim dur.
Ya abicim şunu atsana.
Onları s**.
Ya düşecekler.
Engeller bu sefer ben değilim.
Ha gidiyor.
Yapmayın ya.
Zıplıyor bak bak şerefsiz. Girin içeri gir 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 gir.
Var. Var var. Dur dal içeriye.
Gir gir. İçeri hep birlikte dalıyoruz şimdi.
Hadi.
Hadi.
Sağa doğru koşuyoruz.
3.
3, 2, 1.
Tamam.
Abi kaç, abi kaç, abi kaç.
Anasını sikeyim bu arada.
Nerede abi?
Oha VS atıyorlar. Bak bak gel gel.
Geliyor geliyor geliyor.
Allah. Arkanda arkanda arkanda.
Shoulder fake. Ova. Ay köpek var köpek var geri zekalı.
Yaratık geldi abi.
Bir amına koyayım.
Bizim mahalle yukarıdaki
Gel yukarıki mahalleye geldik.
Mal ya. Bas.
Bas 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 bas.
Çıkana kadar. Aa.
Bas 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 bas, devam et. Devam et basmaya. Hadi ki baga girdi. Full bas. Full bas bas.
Niye almadı?
Bas bakayım bir.
Bas. Ben geleceğim.
Bir şey geliyor.
Oo, ben oo. Oo.
Kafasına getirdim. Bir daha vurdum.
Allah.
Ne oluyor?
Ölmüyor.
Ne oluyor?
Uçuruyorlar beni.
Nasıl uçuruyorlar seni?
Tuttular bak.
Bu ne oğlum?
Allah.
<laughs> Varsa yarrağı yeriz ha. Allah kahretsin geliyor.
Aa, bir şey geliyor. Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Yarrağı yedik. Allah.
Kapı kapanmıyor.
<laughs> Ha, kapı diyorsun.
Fener kapat.
Ananı sikim.
Oğlum tepesine çıktım ama tepesine çıktım.
Mahpuslarda ceza. Yine üzgün küstüm halime, gözyaşı var sokaklarda bela. Yine düştük yardıma dört.